Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa ama öğretici olmasını umduğum hayırlı bir iş için karşınızdayım. Arkadan da verdim benim operasyonu. Baktım çok sessiz çünkü. Neyse, umarım keyfiniz yerindedir. Çünkü, e, uzun zamandır, ya uzun zamandır dediğim üç hafta oldu Kinguin'le sponsorluk anlaşması yapalı. Soruyorsunuz, ben çünkü paylaşıyorum bazı, e, promosyonlar yapıyoruz falan filan. Tamam abi her şey iyi güzel de nasıl alacağız, nasıl edeceğiz diye sorup duruyordunuz. Ben de tamam videosunu çekeceğim diyordum. İşte o gün bugün, Cuma günü beş Haziran Cuma dokuz buçuğa kısmetmiş. İki hafta sonu siz bunu görebilirsiniz diye. Özellikle, e, bugünlerde çekiyor olmamın sebebi de ekranın ortasında aslında bir Fallout görüyorsunuz. Bilmiyorum aranızdan, e, kaç kişi oynadı ya da kaç kişi bu tarz hani post apokaliptik R P G'lerin hayranı, Mad Max, Fallout, distopya tarzı. Neyse, vardır mutlaka. Asıl olay oradan çıktı. Oraya geleceğim. Gördüğünüz gibi Kinguin, e, az çok tahmin ediyorsunuz hani Steam gibi oyunları alabileceğiniz ama Steam'den daha ucuza bulabileceğiniz oyunları. Şurada da bir numara çekeceğim. Müziği başa sarmam lazım, bir platform. Neyse. E, çok da anlatılacak bir şey yok. Atıyorum. Bir oyun alacaksın. Steam'de yüz elli lira, e burada yüz lira ya da bu örnekte Fallout alacaksın. Ön sipariş vereceksin. İşte Steam'de yüz seksen lira. Bir baktın, aa burada seksen lira gibi. Ama sadece bununla da bitmiyor. İşte sponsor olmanın bir avantajı var. Hani yüzde üç indirim muhabbeti var ya, onu yüzde beşe de çıkartabildim ben. Birazdan göstereceğim size. Bayağı tatlı bir şey oluyor. Neyse. Ee, peki bu siteye, yani bu kampanyaya nasıl ulaşabilirsiniz benim bu yüzde beş muhabbetine? İşte burada, e, Twitter'dan ya da Facebook, Twitter'da bu arada Pintipanda, Facebook'ta da Pintipanda, bir şey değişmiyor yani. Takip ettiği, ediyorsanız buralardan duyurular geçiyorum. Bu videonun açıklamasında da göreceksiniz linki. Oraya tıkladığınız zaman, ki ben burada mesela şuraya tıklayacağım. Geliyor, sayfa geliyor. Evet. Şu gördüğünüz yakışıklı sayfa geliyor. Bu listeyi ben yaptım. Zaten tahmin ettiğiniz üzere listedeki oyunlara bakarsanız Witcher, Fallout, Mortal, Far Cry, Dying Light, Skyrim, Counter, Dishonored, Don't Starve yok ya ve Long Dark var. Bunu bir de değiştirebiliyoruz. Yani siz bana hani abi şu çıksın şu gelsin falan dediğinizde, e, onu ayarlayabiliyoruz. Öyle bir güzelliği var. Neyse, ben Fallout'u eklettim. Buradan, e, hani fiyatlar tabii değişebiliyor. Mesela şu anda Counter Steam'de daha ucuz bildiğim kadarıyla. Ama işte Fallout Steam'e göre yüz lira daha ucuz. Mortal Kombat elli lira falan. Hani artık onun hesabını siz yaparsınız. Ben oyunları seçip en uygun fiyatları bulmaya çalışıyorum. Gerisi sizde. Evet, neyse, velhasıl kelam alışveriş safhasına geçelim. Zaten iki buçuk dakika yemişim. Ben diyordum üç dakikada hallederim. Nereye hallediyorsun?
Şimdi burada herhangi bir oyunu seçtiğinizde diyelim ki burada konumuz Fallout. Ee, size bin tane seçenek sunuyor. bin farklı satıcı var ama önemli olan bakmanız gereken şu. Ee, Buyer Protection olayı. Tabi olmasa da olur. Hani bu Buyer Protection esprisini aldın. Diyelim ki bir sebepten Ruski çıktı mesela, çalışmıyordu Steam'inde. O zaman bu koruman varsa kardeşim böyle böyle ya da bir sıkıntı var aldın, bir sebepten çalışmadı bilmiyorum. Hemen iade edebiliyorsun ve tabi bu korumadan dolayı da haklı olarak adamlar da tamam kardeş kusura bakma al yenisini diyor ya da paranı geri gönderip başka oyuna yönlendiriyor. Neyse velhasıl kelam işte seksen dört lira koruması var. Pre-order yapabiliyorsunuz. Ben tabi her ihtimal karşı yapmayacağım bunu. Neyse. Ödemeden yapın. Bana oyunlar bedava geliyor da olsun o kadar, değil mi? Olmasın mı? Olsun bence yani. Bu neymiş? Çakal. Ha bu Random Steam Key muhabbeti de güzel de şu anda konumuz orada değil. Oyunu ekledim. Bu Fallout olur, Mortal olur, Dying Light olur artık. Aklına ne geliyorsa. Çaktırmayın. E, arada bir kesik, bir kesime bir atlama gördünüz değil mi videoda? Olmuştur, olabilir. Çünkü ben bütün adresimi, telefonumu, kimlik numaramı açık açık yani burada yazıp san-, şey yapmadığım için, unuttuğum için ufak bir düzeltme yapmak zorunda kaldım. Neyse. E, velhasıl kelam oyunu seçtiniz. Şurada discount kod, indirim kodu muhabbeti var. İndirim koduna Panda beş. Zaten o başlıkta ben hani az evvelki sayfada da gördünüz ya böyle duruyorum yakışıklı, işte Panda beş kodu diyor. Ekliyorsunuz bu kodu. Yani kullanıyorsunuz, ekliyorsunuz dediğim. Evet, kupon Panda beş was applied. Uygulandı diyor. Çat oradan biraz daha düşürüyor. Yüzde be-, yüzde beşini daha düşürüyor. Şimdi velhasıl kelam. seksen iki liraymış. İyi olur. Dın dın, doksandı seksen ikiye düşmüş. Ulan çok iyi ya. Neyse. Konumuz onlar değil. Adresimin görünmemesi. İnşallah doğru düzelttim. Güzel. Tuna Akşen, Çikilop, Simit Sokak Peynir Apartmanı, İstanbul bilmem ne adresinde. İşte adres bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz ondan sonra. Oyunu seçtiniz. E, indirim kodunu uyguladınız. Ve, e, ondan sonra da size şu uyarı geliyor. Shipping method, yani oyun size nasıl ulaşacak? Siparişiniz bende tunaakşen at gmail, zaten hepiniz biliyorsunuz. Gerçi bu şahsi mailim, çoğuna bakamıyorum o yüzden. E, oyununuz bu e-mail, kayıtlı e-mail adresinize gelecektir diye bilgi geçiyor. Ondan sonra da bir sonraki aşamaya gidemeyeceğim. Orada da kredi kartı bilgilerim var. Orada kredi kartı bilgilerinizi gireceksiniz. Ondan sonra da C D K'nizi, e, hesabınıza inecek. Bunu Steam'de ya da Uplay mi artık ne kullanıyorsunuz, Origin, neyin oyununu aldıysanız özetle orada aktive edeceksiniz arkadaşlar.
Başka sorusu olan varsa bu videonun yorumlarında ya da Twitter'dan yazabilirsiniz, cevaplarım. Ulan neredeyse adresi veriyordum. Tövbe estağfurullah. Dediğim gibi link videonun altında olacak. Sorularınıza elimden geldiğince cevap vereceğim. Onun dışında listeye eklenmesini istediğiniz oyunlar varsa söyleyin işte bu oyunları zaten siz seçtiğiniz için ben de ekliyorum, güncelliyorum falan. Kodu da kullanın. yüzde beş. üçün beşin hesabını yapın. İyidir anam. Evet. Olay bu. Kendinize iyi bakın. beş dakika içinde artık bugünlük aramızda beş dakikanın lafı olmasın. Şarkı biterken tatlı tatlı kaçıyorum. Esen kalın. Witcher, Fallout, Mortal, Far Cry, Dying Light, Skyrim, Counter, Dishonored, Don't Starve yok ya ve Long Dark var. Bunu bir de değiştirebiliyoruz. Yani siz bana hani abi şu çıksın şu gelsin falan dediğinizde e, onu ayarlayabiliyoruz. Öyle bir güzelliği var. Neyse ben Fallout'u eklettim. Buradan e, hani fiyatlar tabii değişebiliyor. Mesela şu anda Counter Steam'de daha ucuz bildiğim kadarıyla. Ama işte Fallout Steam'e göre yüz lira daha ucuz. Mortal Kombat elli lira falan. Hani artık onun hesabını siz yaparsınız. Ben oyunları seçip en uygun fiyatları bulmaya çalışıyorum. Gerisi sizde. Evet, neyse velhasıl kelam alışveriş safhasına geçelim. Zaten iki buçuk dakika yemişim. Ben diyordum üç dakikada hallederim. Nereye hallediyorsun? Şimdi burada herhangi bir oyunu seçtiğinizde diyelim ki burada konumuz Fallout. Ee, size bin tane seçenek sunuyor. bin farklı satıcı var ama önemli olan bakmanız gereken şu. Ee, Buyer Protection olayı. Tabi olmasa da olur. Hani bu Buyer Protection esprisini aldın. Diyelim ki bir sebepten Ruski çıktı mesela. Çalışmıyordu Steam'inde. O zaman bu koruman varsa kardeşim böyle böyle. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa ama öğretici olmasını umduğum hayırlı bir iş için karşınızdayım. Arkadan da verdim benim operasyonu. Baktım çok sessiz çünkü. Neyse, umarım keyfiniz yerindedir. Çünkü e, uzun zamandır, ya uzun zamandır dediğim üç hafta oldu Kinguin'le sponsorluk anlaşması yapalı. Soruyorsunuz, ben çünkü paylaşıyorum bazı e, promosyonlar yapıyoruz falan filan. Tamam abi her şey iyi güzel de nasıl alacağız, nasıl edeceğiz diye sorup duruyordunuz. Ben de tamam videosunu çekeceğim diyordum. İşte o gün bugün, Cuma günü beş Haziran Cuma dokuz buçuğa kısmetmiş ki hafta sonu siz bunu görebilirsiniz diye. Özellikle e, bugünlerde çekiyor olmamın sebebi de ekranın ortasında aslında bir Fallout görüyorsunuz. Bilmiyorum aranızdan e, kaç kişi oynadı ya da kaç kişi bu tarz hani post apokaliptik R P G'lerin hayranı, Mad Max, Fallout, distopya tarzı. Neyse vardır mutlaka. Asıl olay oradan çıktı. Oraya geleceğim. Gördüğünüz gibi Kinguin, e, az çok tahmin ediyorsunuz hani Steam gibi oyunları alabileceğiniz ama Steam'den daha ucuza bulabilir. Hani az evvelki sayfada da gördünüz ya, böyle duruyorum yakışıklı, işte Panda beş kodu diyor. Ekliyorsunuz bu kodu. Ya kullanıyorsunuz, ekliyorsunuz dediğim. Evet, kupon Panda beş was applied. Uygulandı diyor. Chat oradan biraz daha düşürüyor. yüzde beşini daha düşürüyor. Şimdi velhasıl kelam.
seksen iki liraymış. İyi olur. Dın dın, doksan seksen ikiye düşmüş. Ulan çok iyi ya. Neyse. Konumuz onlar değil. Adresimin görünmemesi. İnşallah doğru düzelttim. Güzel. Tuna Akşen, Çikilop, Simit Sokak Peynir Apartmanı, İstanbul bilmem ne adresinde. İşte adres bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz ondan sonra. Oyunu seçtiniz. E, indirim kodunu uyguladınız. Ve, e, ondan sonra da size şu uyarı geliyor. Shipping method, yani oyun size nasıl ulaşacak? Siparişiniz bende Tuna Akşen at gmail, zaten hepiniz biliyorsunuz. Gerçi bu şahsi mailim, çoğuna bakamıyorum o yüzden. E, oyununuz bu e-mail, kayıtlı e-mail adresinize gelecektir diye bilgi geçiyor. Ondan sonra da bir sonraki aşamaya gidemeyeceğim. Orada da kredi kartı bilgilerim var. Orada kredi kartı bilgilerinizi gireceğiniz oyunları. Şurada da bir numara çekeceğim. Müziği başa sarmam lazım. Bir platform. Neyse. Ee, çok da anlatılacak bir şey yok. Atıyorum. Bir oyun alacaksın. Steam'de yüz elli lira. E burada yüz lira. Ya da bu örnekte Fallout alacaksın. Ön sipariş vereceksin. İşte Steam'de yüz seksen lira. Bir baktın, aa burada seksen lira gibi. Ama sadece bununla da bitmiyor. İşte sponsor olmanın bir avantajı var. Hani yüzde üç indirim muhabbeti var ya, onu yüzde beşe de çıkartabildim ben. Birazdan göstereceğim size. Bayağı tatlı bir şey oluyor. Neyse. Ee, peki bu siteye, yani bu kampanyaya nasıl ulaşabilirsiniz benim bu yüzde beş muhabbetine? İşte burada, e, Twitter'dan ya da Facebook, Twitter'da bu arada Pintipanda, Facebook'ta da Pintipanda, bir şey değişmiyor yani. Takip ettiği, ediyorsanız buralardan duyurular geçiyorum. Bu videonun açıklamasında da göreceksiniz linki. Oraya tıkladığınız zaman, ki ben burada mesela şuraya tıklayacağım. Geliyor, sayfa geliyor. Evet. Şu gördüğünüz yakışıklı sayfa geliyor. Bu listeyi ben yaptım. Zaten tahmin ettiğiniz üzere listedeki oyunlara bakarsanız bile ya da bir sıkıntı var, aldın, bir sebepten çalışmadı bilmiyorum. Hemen iade edebiliyorsun ve tabii bu korumadan dolayı da haklı olarak adamlar da tamam kardeş kusura bakma al yenisini diyor ya da paranı geri gönderip başka oyuna yönlendiriyor. Neyse, velhasıl kelam işte seksen dört lira koruması var. Pre-order yapabiliyorsunuz. Ben tabii her ihtimal karşı yapmayacağım bunu. Neyse. Ödemeden yapın. Bana oyunlar bedava geliyor da. Olsun o kadar, değil mi? Olmasın mı? Olsun bence yani. Bu neymiş? Çakal. Ha bu Random Steam Key muhabbeti de güzel de şu anda konumuz orada değil. Oyunu ekledim. Bu Fallout olur, Mortal olur, Dying Light olur artık. Aklına ne geliyorsa. Çaktırmayın. E, arada bir kesik, bir kesime bir atlama gördünüz değil mi videoda? Olmuştur, olabilir. Çünkü ben bütün adresimi, telefonumu, kimlik numaramı açık açık yani burada yazıp san-, şey yapmadığım için, unuttuğum için ufak bir düzeltme yapmak zorunda kaldım. Neyse. E, velhasıl kelam oyunu seçtiniz. Şurada discount kod, indirim kodu muhabbeti var. İndirim koduna Panda beş. Zaten o başlıkta benim.